فهداه النبي صلى الله عليه وسلم هدايه ارشاد قال له قل لا الله لكن لم تحصل له هدايه التوفيق. اشته بو رسول صلى الله عليه وسلم هدايته ارشاد اتمس ارشاد هدايه دي اما الله موافق اتمينجه هدايهت olmadı قلبي هدايهت oldu. وقد حزن النبي صلى الله عليه وسلم حزنا شديدا على عدم اسلام عمه فأنزل الله له تلطيفا لقلبه وتسليه له فقال له انك لا تهدي من احببت. Burada amcasının iman etmeyişi, hidayete ermeyişine üzülen Nebi sallallahu aleyhi ve selleme teselli olsun, hüznünü tedavi etmek için hüznüne karşı bu ayeti kerimeyi indirdi. Sen şüphesiz ki sevdiğini hidayete erdiremezsin. Fakat ve lakin Allah dilediğini hidayete erdirir.

قول الله سبحانه وتعالى يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره ألف سنة مما تعدون والآية الأخرى قول الله تعالى تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره خمسين ألف سنة فهنا ذكر ألف وهنا ذكر خمسين ألف دليل الله عز وجل göklerden emrini, iradesini, tedbir eder, onun tedbirini alır. Bununla ilgili ayeti i kerimede bin yıllık bir süreden söz edilir. Öbür tarafta meleklerin Allah'a uruç etmesi, ta'ruzul melaiket var ruhu ayetinde 50.000 sene, 50 bin yıldan söz edilir. Bu, da tenakuz değil mi derler? Allah... Taban al bu على هذه الآية هي أن تعرضوا الملائكة إليه في يوم كان مدرب خمسين ألف Meleklerin meleklerin bir günlük zaman içerisinde 50.000 bin yıllık bir yolu kat ettiklerini söyleyen ayet-i kerime kıyamet günü ile ilgilidir. Vama 1000 sene bin yıla gelince. فهو مقدار نزول الملك بالوحي ملايين وحي لا انما سوريسينين uzunluğudur يقول ابن عباس ينزل في 500 ويخرج في 500 ابن عباس der رضي الله عنه ملك وحي ملي 500 yılda iner 500 يلدا gider çıkar لذلك الايتان منفصلتان تتحدثان عن موضوع مختلف كل منها عن الاخر. ننتقل ayet الطعن الرابع farklı konuları anlatan ve farklı Ayrı ele almak وهو اتهام, اتهام القرآن بمعارضة الحقائق. القرآن الأول الحقائق التي يزعمون القرآن فيها تناقض وهو أن القرآن يناقض الحقائق الشرعية الثابتة. وشبهاتهم الأولى هي فمثلاً في قول الله تعالى فَتَبَارَكَ اللَّهُ أَحْسَنُ الْخَالِقِينَ قالوا أن هذه الآية تثبت تعدد الخالقين مع أن الله يقول وَمَا مَنْ خَالِقٍ إِلَّا اللَّهُ يقولون مثلاً فَتَبَارَكَ اللَّهُ أَحْسَنُ الْخَالِقِينَ نكدر من يحبون بركة olduğu Allah Azze ve Celle yaratıcıların en güzeli. Diğer ayet kelime kerimede ise ve ma min khalikin illa illallah. İkinci ayet kerimede Allah'tan başka halik yoktur. Yaratıcı yoktur. Derler ki bak ikisi birbiriyle çelişki içerisinde. Birisinde Allah'tan başka yaratıcı ilahlardan söz ediyor ve o yaratıcıların en iyisinin Allah olduğu söyleniyor bir diğerinde ise yaratıcı ancak Allah'tır deniyor. El bunun cevabı ise şudur. Arapçada halk kelimesi iki manaya ıtlak olur. Yani iki anlam için söylenir. El ma'na'l evvel ibtida'u'l min adem. Birincisi Adem'den yoktan, hiçlikten var etmedir. İkincisi ikincisi teşkil ve şekil verme suret verme yaratmasıdır. Keman ve Tıpkı İsa aleyhisselam'ın söylediği gibi size çamurdan kuş heyetinde bir şey yaratırım. İdən haza Bu çamura bir şekil vermektir. Yani Allah'ın izniyle kuş olacak olan o çamura bir suret ve şekil vermedir. Yoksa yaratmanın bizzat kendisi değildir. Lakin İsa min adam. Fakat İsa Aleyhisselam çamuru yoktan yaratmadı. Çamur zaten vardı. İden fe tebarakallahu halikin yani musavvirin. O zaman biz yaratanların en güzel olan Allah ne mübarektir ayetini baktığımız zaman bunun anlamı suret ve şekil veren Allah suret veren ve şekillerin verenlerin en güzelidir. Fennas tersum ve İnsanlar çizer, yazar, heykeller yaparlar bir şeyler üretirler. Lâkin min Fakat hiç kimse Allah'ın verdiği sureti hiçbir şeye veremez. Fakat hiç ve Allah'ın min sureti hiçbir yani veremez. yehlûk min Allah'tan başka tibarak yaratıcı tibarak yoktur tibarak sözü ise bu Allah'ın Adem'den yoktan bir şey yaratmasıdır. Tibarak İki ayet arasında arasındaki. Ahşemusovri. E evet, yani bu birisinde en güzel suret veren birisinde yoktan hiçten var eden demektir. Ayrıca bir iskaret o hadi cevap ben Burada bir problem, bir sorun var. Ben bu sorunu dile getireceğim. Cevabını sizden istiyorum. Hazır olun diyor. Bana cevap vermeye. Tayyip. El enbiya ma'sumun. Nebiler günah işlemezler. Yani kebair, çirkin Aa. olan şeyleri işlemezler. Bu doğru mu yanlış mı? Fekeyfe katele Musa. Pekela. Madem öyle doğru ise Musa niye bir insan öldürdü? الجواب برفع الأيدي رفع اليد جواب تمام ما كان نبيا في ذلك الوقت آه ما شاء الله صحيح ما شاء الله لم يكن نبيا في ذلك الوقت نبي ورسول değil henüz لما قتل öldürdüğünde nebi ve rasul değildi جيد ما شاء الله فاذا هم يطعنون بهذا الباب يبحث عن اشتبك buradan hareket etti bu kapıdan yani bu Kur'an'ı bu türden eleştirilerle eleştirmeye çalışıyorlar. Diğer sorum şudur, yine cevabını sizden istiyorum. Es-sucud gayrillah min Allah'tan gayrısına secde şirk değil mi? Sahi. Doğru mu? Cahit. Evet doğru. İzen keyfe secedetil Adem. Melekler o zaman niye Adem'e secde ettiler? Bu secde nedir? Ha, Duymuyoruz. Ha. Yani su sucud lil Kabe. Sujud lil Kabe diyorsun. B tamam anlaşıldı. Güzel. İyi oldu. Bu soru gerçekten çok iyi oldu. يقول الأخ هذا شيء مهم جدا موضوع دراسة وموضوع نقاش يقول آدم الملائكة لم تس لم تسجد لآدم المخلوق من الطين إنما سجدوا ما فيه من روح الله من ذات الله هذا غير صحيح من دور ديلبو دي لأن هذه الروح موجودة للجميع عند جميع الناس. بو روح هيركس دوار. إي الله شيخ. سيز بي دقيقة شو رأيك بجواب الله؟ إن شاء الله. تمام. يقول إن الله خلقه خلقه وأمرنا بالسجود فنحن ائتمرنا بأمر الله. جيد هذا كلام جميل لكن لو هذا فقط. لكن مثلا النصارى والمستشرقين لا يفهمون هذا مستشرقين وهريستيان لار بو يعني بمون لا اكنا اولماز لار سيس الأخ الكريم السجدة شيء يقول هذه السجدة سجدة التحية كانت موجودة عند الحبشيين. طيب الأخ الكريم. تمام. تقول الأخت إن الله طالب منا أن نتجه إليه ونعبده ونسجد له ولكن يعني بأمره عن طريق السجدة لآدم في الحقيقة لم يطلب منا أن نسجد لآدم لذاته طيب جزاك الله تمام جزء طيب هو هو يعني أنتم اقتربتم الحل هناك سؤال ها سؤال طيب أم جواب سوري على جواب <applause> إن الله أمرنا عندما نعبده ونسجد إليه أن نتجه الكعبة وهناك طلب منا الاتجاه إلى آه يعني فقط اتجاه اتجاه جيد تمام طم. هذا الجلال طيب ال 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 الجواب الصحيح وما ذكره أستاذنا هو... أستاذنا نعطي آه. له هو حق طيب الجواب الله لقدرة الله آه السجدة كانت لقدرة الله جميل الله قدرتنا هي السجدة ya murmiyesh. ha maşallah. Allah dile diner, dile dinemeder. Hatta lahye. Hatta lahye. Hatta lahye. Hatta lahye. Hatta lahye. Hatta lahye. Hatta lahye.